Arka tekerleğini 7 numaranın çizgisiyle karşılıklı getirecek. Güzel. Bu şekilde karşılıklı olduktan sonra direksiyonunu tam sağa yapacak. Şuradaki mesafenin aynısını beyaz çizgiye uygulayacak. Daha sonra da direksiyonunu tam sol yapacak ve yavaş yavaş arka tekerleğinin sarı çizgiye girdiğini aynasından görecek. Evet, çok güzel. Devam et abim öyle. Harika. Bu tek hamlede içeriye girmek. Tamam, böyle güzel abi, yeterli. 7 numaralı alan gördüğünüz gibi. Arkanızda da çok bir pay kalmıyor. O yüzden fazla aracınızı getirmeyin. Sınavdaki dubalar böyle numara numara. En son 9'a kadar numara var. Şimdi çıkış yapalım. Direksiyonumuzu tam sol yaptık. Yavaş yavaş girdiğimiz gibi aracın burnunu çıkartacağız. Evet, bu şekilde topluyoruz, daha sonra devam ediyoruz. Şimdi diğer dubaya gidelim biz. 8 numaralı dubaya. Arka tekerleği yine güzelce karşılıklı getiriyorsun. Çok güzel. Direksiyonu tam sağ yapacağız. Yavaş yavaş geliyoruz. Arka tekerlek, sağ arka tekerlek yine beyaz çizgiye yaklaşınca duracağız. Burada sol aynadan da baktığımızda şu yerdeki kırmızı boyayı görmemiz gerekiyor. Şimdi tam sol yaptık. Yavaş yavaş geliyoruz. Arka tekerlek sarı çizgiye temas etti ve paralel olduğunda da duracağız. Çok güzel. Evet, arkandaki mesafe bu. Ön tarafta bu şekilde. İki tekerleğinin de çizgiye değmesi yeterli. Evet abi, eline sağlık, çok güzel.